Arkadaşlar bugün biz
Arkadaşlar merhaba.
ha,
Biz Türkiye'ye tatile gidiyoruz. Ve Rüya'nın valizini yaparken size çekmek istedik.
bak bakın böyle.
Valizini hazırlayacağız. Dün Rüya'ya yeni bir valiz aldık. Bakın böyle.
Ama ben kırmızı istiyorum ben.
Şimdi, şimdi bir saniye Rüya bekle.
Ay.
Bir saniye.
Ay bak anne. Ben şöyle geleyim bir. Arkadaşlar biz hazırlık yaptık. Biraz ben önce şapkamı koyalım. Şey arkadaşlar biz tatile gidiyoruz. Arkadaşlar güzel oluyoruz biz. Şimdi hazırlığım başladı. Şimdi
Şimdi ben şimdi em, Rüya'nın kıyafetlerini vereceğim. Rüya da valizine yerleştirecek. Geriye git kızım, otur oraya, ben senin yerine vereceğim.
tamam anne.
Şimdi bu elbiseni koyalım.
Ver anne. Şuraya. Şu.
Şu elbiseni koy.
Ver. Bak. Ver. Bunu da. Ben şunu çok seviyorum.
Evet, elbiselerini koyalım. Şunları koyalım.
Anne ben çok büyük.
Bir dakika, çok oldu o. Tek tek koy. Al. Bunları al.
Şunları kıracaktı.
Kenarda da birazcık kenar, geriye gider misin annem biraz? Az geriye.
Evet. Bir.
Valizi şöyle alalım, ben düzenleyeceğim.
Ama çok oldu.
Bir dakika, senin için düzenleyeceğim çünkü ben. Tamam.
E?
Elbiseler bu kadar yeterli. Şimdi Rüya mayo bir bikinisini koysun.
E?
Göster arkadaşlara bikinini.
Katlayayım.
Katla.
Şöyle şöyle.
Bu da bikinisinin üstü. Şöyle kaya, katlayalım. Koy. Koy. Şimdi bu şapkası. Biliyorsunuz bu şapkayı zaten. Bunu tatilde takacak Rüya. Evet, valize koyalım.
Ha, hava sıcak olursa ben oradan bunu takarım.
Evet. Arkadaşlar biz şunu da koyalım çantana, değil mi?
Çantamı takayım.
Valize koyacağız, evet.
<laughs>
Arkadaşlar biz yarın e, uçağa binip gidiyoruz.
Bunu istemiyorum.
Yarın yolculuğumuz. İkisini de koyalım. Orada kıyafetine göre karar veririz. Göster videoda hangisini.
Hayır istemiyorum.
Tamam, arkadaşlara soralım. Arkadaşlar bakın, iki tane gözlüğü var Rüya'nın.
Bak Özlem bunu aldı.
Ben ikisini... Evet, Özlem yengesi Rüya'ya ona hediye aldı. Üstünde Rüya'nın ismi yazıyor. Ver gösterelim.
Bak.
Bakın. Rüya yazıyor orada. Çok güzel.
Burada.
Hı hı. Burada da bir çiçekler var. Çok güzel.
Ay.
Şimdi arkadaşlar.
Çok acıdı.
Dur. Şimdi arkadaşlar bunu koysun Rüya. Bence bunu da koy. Hı, tamam. Şimdi bir de Rüya'nın güneş kremini koymamız gerekiyor. Bu da Rüya'nın nemlendiricisi, bebek kremi.
Bebek kremi.
Onu da koyalım.
Bu benim bebek kremim. Özel.
Evet. Koy onu da.
O bana özel.
Evet. Bu terliklerini koyacağız.
Terliklerimi Havada sıcak olursa, ayaklarım çok sıcak olursa diye.
Hı hı. Evet arkadaşlar, şimdi Rüya terliklerini de koydu.
Evet. Ver şunu ver.
Gözlüklerini de koydu. Birkaç tane, birkaç tane evet senin.
Bu benim mi?
Birkaç tane şort koyalım dedik. Değil mi?
Şöyle.
Şort koyalım, evet.
Al, bu hazırlayayım ama.
Aa, Rüya'nın bu eteği çok güzel. Teyzesi Rüya'ya hediye almıştı bunu. Bunu koyalım.
Şöyle hazırlık yap.
Evet, al bunu da koy kızım.
Şöyle. Böyle oldu işte.
Buraya indirdim. Bunu da koy. Bu tarafa koyabilirsin. Boş. Heh. Bu şortunu koyalım. Bu bir tane crop. Bir crop var Rüya'nın.
Benim. O benim.
Bir de altında takım şortu var. Bunları koyalım.
O benim ya.
Tamam, bunları koyalım hadi.
O benim anne.
Evet, senin tabii kızım. Koy bakalım.
Ama biraz küçük oluyor.
Hayır, sana tam oluyor onlar. Yeni aldık. Koy. Heh. Tamam.
Kim almıştı işte?
Koy.
Bak, bunu kim almıştı?
Hatırlamıyorum, almıştık işte beraber. Okey. Şimdi, aa, bir de Rüya'ya ne aldık biliyor musunuz? Böyle bir tane boyunluk aldık. Takalım. Rüya uçakta giderken bunu takacak ve rahat rahat uyuyacak. <laughs> Değil mi?
<laughs>
<laughs> Bir dakika çıkaralım. Dur dur dur. Dur, sakin ol. Bunu da uçakta giderken takacak. Tabii biz yarın yola çıkıyoruz. Ee, size Rüya'nın yolculuğunu çekeceğim. Dur anne. Rüya'nın yolculuğunu çekeceğim size. Şimdi bir dakika valizimizi kapatalım. Şöyle dur. Arkadaşlar, Rüya'nın valizi hazır.
Ama şunlar.
Rüya yolculuğa çıkabilir.
Evet. Yolculuğu çok güzel.
Rüya uçağa bineceğin için heyecanlı mısın? Aslında Rüya ilk defa uçağa binmiyor ama daha önce bindiğinde küçüktü ve sürekli uçakta uyuyordu. Bakalım bu sefer nasıl olacak yolculuğumuz?
Evet. Küçük small bebek olmuştum bir. Uçakta her zaman duruyordum bebek, küçük bebek diye.
Evet, küçük bebek, küçük bir bebekken uçakta çok akıllı duruyordun. Hiç ağlamıyordun. Çok usluydun.
Ben bugün uçakta bebek olmuştum. Rüya bebek olmuştum. Ben rüya bebek olmuştum zamanında.
Evet.
Annemin karnındaydım.
Yarın
Meme içiyordum, süt içiyordum.
<laughs> yarın um, uçak yolculuğumuzda görüşürüz.
İşte bugün biz havaalanına gidiyoruz.
Evet, biz evden çıktık. Şimdi havaalanına gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Biz şimdi havaalanına geldik. Sıradayız böyle. Çok uzun bir sıra var.
Burada bekliyoruz.
Arkadaşlar bunu aldık hamburger.
Evet, Rüya da bunu aldı.
Arkadaşlar biz hamburgerle kuş aldık.
Evet. Arkadaşlar biz hala bekliyoruz.
Yam yam.
Daha çok fazla sıra var.
Arkadaşlar artık
Şimdi Rüya burada sıkıldı bebek arabasından. İnmek istedi. Oynuyor.
ayaktayım. Şimdi ben oyun oynuyorum.
Rüya. <laughs> Dökme anneni, dikkat et. Al. İçinde vardı. Dur sana vermeye çalışayım bir dakika. Aç elini. <gasps> Devirdim. Tamam, bir tanesi çantanın içine düştü, alırız.
Ve
Çantanın içine düştü. Aa bir tane daha. Aa bir tane daha geliyor. Tamam. Çok sıkıldı Rüya arkadaşlar. Bir buçuk saattir sırada bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar biz valizlerimizi verdik.
herhalde şimdi çıkar.
Şimdi alışveriş yapıyoruz. Uçağa gidiyoruz. Rüya göster bakayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi burada yağmur yağmaya da başladı. Çık hadi. Look. Rüya gidiyor. Biz de gidiyoruz şu an.
Neden çıkacağız?
Arkadaşlar <laughs> biz geldik, şimdi uçağın içindeyiz. Oturuyoruz.
Evet.
Birazdan havalanacak. Rüya nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım anne.
<laughs> Ağzın yüzün hep kirlenmiş. Yemek yedi Rüya. Her yerini kirletti. Şimdi biz gidiyoruz. Şu an saat burada dokuz buçuk. Akşam dokuz buçuk.
Bak kemerime bağladım arkadaşlar.
Türkiye'de sabaha karşı dört buçukta oluruz muhtemelen. Sabaha karşı çekerim. Bay bay.
Oksijen akışını başlatmak için maskenizi açıp kendinize doğru çekin.
Rüya, Rüya, Rüya.
Ağız ve burnunuzu kapatacak şekilde yüzünüze yerleştirin veya bantlardan çekerek sabitleyin. Normal nefes almaya devam edin.
Lan neden çıktılar onu?
Çocuklara veya diğer yolculara yardımcı olmadan önce kendi maskenizi takın. Eğer yüz
Arkadaşlar Rüya uyudu uçakta. İki saattir havadayız şu an. Hala iki saatimiz daha var. İki buçuk saatimiz. Rüya dayanamadı, uyudu. Uçak soğuk, biraz üstünü örttüm. Yorgun ve uykusuzuz.
Anne.
Arkadaşlar bizim yolculuğumuz bitti. Çok yorulduk. Rüya'nın anneannesiyle geldik. Biraz uyuduk. Şimdi size çekebildik. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Öpücük at Rüya.